Sürekli geliyor aklıma ve bir saniye sonra unutuyorum sorumu.
Benim o. Kimseye vermem, benim o.
Söylemem ismini, gelir o kendini, kalbimin tek sahibi o. O
Benim o.
Kimseye vermem, benim o. Merhaba, ben Education State'ten Tuana. Bugün Tuğçe ile birlikteyim.
Merhaba.
Tuğçe şu anda Berlin'de okuyor. Kendisine oradaki tecrübeleri, deneyimleri hakkında birkaç soru soracağız. Evet Tuğçe, kaç yaşındasın? Neden Berlin? Neden Almanya? Hangi bölümü okuyorsun? Hangi programla gittin?
Merhaba, öncelikle ben Tuğçe, 22 yaşındayım. Ben Berlin sorusuyla başlayacak olursak, öncelikle ben İtalya ve başka ülkeleri de aslında düşündüm.
Hı hı.
Ama hem okul kabulü hem de oradaki Türk yoğunluğu daha rahat edeceğimi düşündüğüm için, daha tanıdık ortamlarda olacağımı düşündüğüm için diyeyim, ani bir geçiş olmaması adına Berlin'i tercih ettim.
Hı hı.
Orada psikoloji okuyorum şu anda.
Lisans okuyorsun.
Lisans okuyorum, evet. Burası bu arada benim ikinci lisansım. Daha önce İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliğinden mezun oldum. Mezun olduğum yaz Almanya'daki diğer lisansıma başladım. Ki uzun zamandır psikoloji okumak istediğim için buna karar vermiştim. Tabii ki İngilizce öğretmenliği okurken fark ettim psikoloji okumak istediğimi. Mezun olduğum gibi direkt olarak ikinci lisansıma başladım.
Çok güzel. Peki bu da bize çok sorulan bir soru. Almanya'da ikinci lisansa çok fazla vize ve kabul çıkmadığını aslında duyuyoruz öğrencilerimizden. Ama sen çok kusursuz aslında bir süreç geçirdin vize konusunda.
Hiçbir problem yaşamadım. Hiçbir şekilde bir geç kalma veya uzun süren bir vize süreci yaşamadım. Hepsi toplamda 1,5 ay, 2 ay bile olmadan tüm vize sürecim hiçbir problem yaşanmadan tamamlandı.
Hı hı. Bu çok büyük bir şans.
Hı hı.
Türk sayısının fazla olduğundan bahsettin ama benim bildiğim kadarıyla bütün arkadaşların yabancı.
Evet,
Bu çok sorulan bir soru çünkü birçok öğrencimiz dili aslında yeterli bir şekilde gitmiyor. Ne kadar burada B2, C1 seviyesinde olduğumuzu zannetsek de bu hepimiz için geçerli. Pratik yapamadığımız için aslında o seviyelerde olmuyoruz.
kesinlikle.
Ve öğrencilerin de kafalarındaki soru işareti genelde şu oluyor. Çok fazla Türk olan bir yere gidersem eğer İngilizce mi, Almanca mı veya hangi ülkeye gidiyorsanız bu ülkenin dilini öğrenebilir miyim? Ama tamamen arkadaş seçimlerine bağlı aslında.
Tamamen öyle. Yani oraya gidip tamamen Türk bir arkadaş çevresi edinip hiç İngilizce veya Almanca kullanmadan tüm hayatınızı hiçbir problem yaşamadan geçirebilirsiniz. Ama ben bunu yaşayacağım tahmin ettiğimden, çok fazla Türk olduğunu bildiğimden özellikle ilk başta arkadaşlarım yabancı seçmeye önem verdim. Zaten şu anda da International bir üniversitede okuduğum için neredeyse herkes yabancı ve sadece iki tane Türk var.
Hı hı.
Onlarla da olabildiğince İngilizce konuşmaya çalışıyoruz bütünlüğü bozmaması adına.
Hı hı.
O yüzden çoğunlukla tabii ki arkadaşlarım Alman. Ayrıca bir de Alman bir mahallede yaşadığım için, Alman çoğunlukla bir mahallede yaşadığım için pek fazla Türkçe problemi yaşamıyorum.
Hı hı.
Genelde hep yabancı dille ilerliyorum. Ama eğer derseniz ki çok özledim ülkemi, hemen küçük bir <laughs> Kreuzberg turuyla Güzel İstanbul topraklarına 10 dakikada dönebilirsiniz.
Çok güzel. Evden bahsettin, bir Alman mahallesinde yaşıyorsun.
Hı hı.
Konaklamayla alakalı çok soru alıyoruz. Yaşam masrafları nedir? Kira ne kadar ödüyorsun? Tek başına mı yaşıyorsun? Yurtta mısın? Bunun dışında ev bulmak kolay mı? Okul sana bu konuda yardım etti mi?
Hı hı. Okulun bir tane yurdu vardı ama yurt imkanlarının yeterli olduğunu pek düşünmediğim için özellikle özel üniversitede okuyorsanız paylaşımlı evleri tercih ettim ben. Yani daha iyi olacağını düşündüm. Çünkü yurtlar çok daha uzaktı şehir merkezine. Ben de paylaşımlı ev sitelerinden ilanları araştırdım ve hepsine tek tek kendimi tanıtan kısa mesajlar attım. Ondan sonrasında geri dönüşler doğrultusunda kararımı verdim. İlk başta 4 kişilik sadece kızların olduğu bir evde kaldım. Daha önce görmeden tuttuğum için normale göre biraz fazla ödedim. O yüzden oradayken hemen kısa bir, kısa dediğim bir ay sürdüğünü, bir aylık bir araştırmanın sonunda şu anki ana evet, main residence'ımı bu şekilde buldum.
Yaşadığın evi buldun.
Şu anda bir yakın bir arkadaşımla, kendisi İskoç.
Hı hı.
Onu da paylaşımlı evden bulmuştum zaten. Birlikte güzel bir mahallede tatlı bir eve çıktık. Yani toplamda 6 ay 4 kişilik bir paylaşımlı evde kaldım. Bir problem yaşamadım. Yurt gibiydi daha çok, yurt mantığı gibiydi. O yüzden bir sorun yaşamadım. Ama şu an çok daha rahat.
Kiran ne kadardı?
İlk paylaşımlı evde kiram biraz fazlaydı. 4 kişilik bir ev olmasına rağmen 790 euro ödüyordum.
Hı hı.
Ama şu an iki kişi güzel bir mahallede, tarihi eser olan bir apartmanda kalıyorum. Ve okuluma 10 dakika gibi bir mesafede 650 euro ödüyorum.
Hı hı. Harika bir fiyat.
Hı hı. Her şey dahil.
Avrupa'nın
Sıcak kira yani.
ekstra fatura vesaire giderin yok.
Hiçbir fatura, elektrik hiçbir şey ödemiyorum.
Harika.
Sıcak kira 650. Sadece bir adet vergi ödüyorum. O da 8,5 euro, 3 aylık.
Çok güzel. University of Europe'da okuyorsun. Özel okullarla alakalı insanların kafasında hangi milliyetten insanlar vardır?
Hı hı.
Özellikle Orta Doğu'dan çok fazla insan olduğunu duyuyor öğrencilerimiz. Senin tecrüben nasıl? Mesela sınıfındaki milliyet oranı nedir? Kız erkek oranı nedir?
Şöyle, psikoloji bölümü olduğu için erkek sanırım 20 kıza 5 erkek gibi böyle biraz ilginç bir oran. Ama genelde çoğu Doğu Avrupa'dan ama Amerika'dan da var. İşte çok alakasız dünyanın bir ucundan Afrika'dan oradan buradan bir sürü yerden gelen insan var. Ana şey ya psikoloji alanında değil ama diğer daha mühendislik gibi, daha bilgisayar gibi alanlarda ve özellikle master'da çok fazla Hintli olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten okulun koridorlarında sık sık karşılaşırsınız.
Hı hı.
Ama benim sınıfımda pek böyle bir problem yok. Sadece 3 tane var.
Hı hı.
Onun dışında her milletten insan var, evet. Her milletten yani. Ama genel olarak Doğu Avrupa diyebilirim.
Peki hem Türkiye'de lisansı tecrübe ettin hem de Almanya'da ilk seneni bitirdin.
Hı hı.
Eğitim sistemleri arasında sence bir fark var mı?
Kesinlikle fark var. Ben Türkiye'de okuyorken her şey son anda belli olurdu. Finaller, işte akademik takvim. Almanya'da bir sene öncesinden her tatili, her sınavı, her şeyi söylüyorlar. Her şey çok planlı ve net. Yani tüm sistem çok oturmuş.
Gayet kolay bir süreç sizi bekliyor. Yani neyle karşılaşacağınızı, her şeyi size baştan söylüyorlar. Sınavların formatını bile kolay bir soru şeklinde, yani kolaylaştırarak sınavı, formatı sadece görmeniz için onu bile paylaşıyorlar. Yani her şey çok planlı ve programlı.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki eğitmenlerinin milliyeti genelde ne oluyor? Şimdi Türkiye'de biliyoruz %100 İngilizce olan bölümlerde bile genellikle ders Türkçe anlatılıyor.
Hı hı.
Özellikle Almanya için genelde insanlar devlet üniversitelerini araştırdıkları için ya aslında çok fazla araştırma yapınca kirli bilgi de insanların karşısına çıkıyor ve herkes zannediyor ki "Aa, benim ana dil seviyesinde Almanca'ya sahip olmam lazım.
Hı hı.
Çünkü bütün dersler Almanca anlatılıyor."
Hayır.
Böyle bir durum yaşıyor musun? Öğretmenlerin İngilizcesi nasıl?
Şöyle, ben bir senedir orada okuyorum ve toplamda aldığım 12 dersin 3 veya yok 3 tanesi Almandı. Hocalarımın bir tanesi Macardı, bir tane Brezilyalı, bir tane Arjantinli, bir tane de Türk vardı. Genel olarak bunların arasında hep döndü bu 12 ders. Başka unuttuğum varsa genel olarak da Doğu Avrupa diyebilirim unuttuklarımı.
Hı hı.
Hepsi gayet akıcı İngilizce konuşuyordu. Sadece bir kişiyle biraz problem yaşadık. Arjantinli öğretmenimizin, hocamızın aksanıyla birazcık problem yaşadık ama dil olarak akıcılıkta hiçbir problem yok. Yani hepsi çok akıcı ve çok iyi bir şekilde İngilizce konuşabiliyorlar. Almanca neredeyse hiç konuşulmuyor zaten. Anca derslerde Alman hocaların <laughs> ağzı sürçerse Almanca bir kelime duyuyorsunuz yani.
<laughs>
Bazen unutup bir cümleyi Almanca söylüyorlar maksimum. O kadar.
Çok güzel. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de tabii ki Almanya'da burslu okuyabilir miyim? Eğer devlet okulunda okumazsam. Çünkü fiyatlar Avrupa'nın geri kalanıyla aşağı yukarı aynı aslında özel üniversitelerde.
Evet.
Sen nasıl bir ücret ödüyorsun? İlk girdiğinde fiyatlar nasıldı? Bir burs alabildin mi? Türklere çok fazla burs verildiğini biliyoruz.
Hı hı. Evet. Yani bölgelere göre burs oranları değişiyor. Ama asıl baktıkları ana şey önce ırkın hangi nationality'den geldiği. Ondan sonra da lisedeki mezun olma notun. Yani o diploma notun neyse ona göre bir burs sistemi yapıyorlar. Herhangi bir sınav veya herhangi bir şeyden dolayı değil. Ben 84 virgüllü bir şeyle mezun olduğum için %30'luk burs dilimine girdim. Ama 85 olsaydı %40'lık burs dilimine girecektim. O yüzden nota göre değişiyor. Yani 90 notuyla mezun olan biri daha fazla %45 veya belki 50 burs alabiliyor. Bu şekilde burslar alınabiliyor okul tarafından.
Peki normal tutar ne kadardı? Sen şu anda ne kadar ödüyorsun? Taksitlendirme var mı? Tek seferde mi ödedin?
Taksitlendirme var. Tek seferde ödeyince bir tık daha uygun olduğu için ben genelde dönemlik olarak tek seferde ödüyorum. Ben küsuratını hatırlamamakla birlikte 7000 euro ödüyorum küsuratıyla birlikte.
Dönem başına.
Dönemlik 7000 euro, 7000 küsür euro ödüyorum bir dönem başına.
Hı hı. Hı hı.
%30 burs dilimiyle.
Yani ortalama 14 bin ile 15 bin euro arasında mı?
Sanırım 12 küsür bin olması gerekiyor.
Tamam. Bunun detaylarını öğrenip zaten aşağıya yazıyor oluruz.
Hı hı.
Peki Almanya'ya gitmeyi düşünen öğrencilerimize söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii. Eğer psikolojiyi düşünüyorsanız, psikolojinin doğduğu bir bölge zaten Avusturya, Almanya. O yüzden kesinlikle ben tavsiye ediyorum Almanya'da okumayı. Çok fazla seçenek var. Farklı janralara göre farklı bölümleri çok rahat bulabiliyorsunuz. Hani Freudian veya işte Jung olarak ilerlemek istiyorsanız çok fazla farklı seçenek var. Ve Almanya'da şu an çok ciddi bir psikolog açığı var. Bu sebeple hem maaşlar hem de iş bulma oranı çok yüksek psikoloji alanında. O yüzden eğer psikolojiye özel bir isteğiniz ve sevginiz, yatkınlığınız varsa ben kesinlikle Almanya'yı tavsiye ediyorum. Yani çok memnunum. Hem süreçten hem şu an içinde bulunduğum durumdan. Tabii ki ailemi burada çok özlüyorum. Tabii ki güneşi çok özlüyorum, güneş görmeyi. Çünkü Haziran ve Temmuz ayı boyunca 19 derecede 2 ay aralıksız yağmurda kaldım. Ama sonrasında bu güneşe ve denize kavuşunca geçti o acılarım diyebilirim. Bunlar dışında eğer yağmurlu havayı seviyorsanız ve gerçekten kalifiye bir psikolog olmak istiyorsanız ben Berlin'i ve Almanya'daki üniversiteleri kesinlikle tavsiye ederim.
Almanya doğru adres. Peki 3 sene olduğunu biliyorum lisansının.
Hı hı.
Direkt okulu bitirdiğinde psikolog olarak çalışmaya başlayabiliyor musun? İş fırsatları nedir?
Hayır.
Sonra ek alman gereken eğitim var mı? Neler bekleniyor senden?
Şöyle, ilk mezun olduğunda sadece belli alanlarda danışmanlık yapabiliyorsun uzmanlık alıp. Ama eğer klinik psikolog olarak çalışmak istiyorsan mutlaka 2 yıllık ekstra bir eğitim daha alman gerekiyor klinik psikoloji üzerine. Ben şu an Almancamı geliştirip Humboldt Üniversitesi'nden almak istiyorum klinik psikoloji yüksek lisansımı.
Hı hı.
Ondan sonra giriş, yani bir çeşit stajyer psikolog olarak hastanelerde çalışıp kendimi geliştirip kendi alanımda da daha çok ilerleyebileceğimi umut ediyor ve bekliyorum.
Hı hı.
<laughs>
Umuyorum öyle olur. Peki diyelim ki ülkeni özledin, güneşi özledin, Türkiye'ye gelmek istedin tekrardan. İş bulabiliyor musun? Türkiye'de oradaki aldığın sertifikanın bir geçerliliği var mı?
Evet, benim okulum şu an mavi diplomalı. Bu demek oluyor ki bu diploma neredeyse çoğu Avrupa şehrinde geçerli. Ama burada psikologluk yapmak istiyorsam bir denklik sınavına girmem gerekiyor.
Hı hı.
Dil denkliği bu. Yani orada aldığım eğitimin buradaki şeyle birebir aynı seviyede olduğunu kanıtlamak için dil denkliği sınavına girmem gerekiyor. Denklik sınavından geçtikten sonra birazcık birkaç ay süren bir süreç var beklemeyle birlikte, sonuçların çıkmasıyla birlikte. Ondan sonra denklik sınavından onay aldıktan sonra burada psikolog olarak, klinik psikolog olarak çalışabiliyorum.
Harika. Peki Türkiye'ye gelmek istemedim <laughs> ve orada vatandaşlık almak, uzun oturum almak istiyorsun. Biliyorum ki birkaç gün sonra zaten Almanya'ya gideceksin ve yeni oturum kartını alacaksın.
Evet, evet.
Peki bundan sonraki adım nedir? Okulu bitirdin, yüksek lisansını da bitirdin.
Hı hı.
Alman vatandaşı olabiliyor musun?
Şöyle 5 yıl orada ikamet edip vergi ödeyip çalıştıktan sonra ve B2 seviye olması gerekiyor. Yani B2 Almanca'ya sahip olduktan sonra, o sınavı verdikten sonra hem de 5 yıl vergi ödeyip o Berlin'de ya da Almanya'da yaşadıktan sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz.
Almanca. Hı hı.
Tabii ki şu an ben daha çok başındayım. Şu an sadece 3 yıllık oturum kartım daha yeni elime ulaşıyor. 5 yıl sonunda bakalım. 5 yıl sonunda genelde duyuyorum çok kolayca alınabildiğini, sadece sınav ve dosya toplamakla alakalı olduğunu tüm sürecin.
Hı hı. Peki ikinci oturumunu almak için, yani şu an alacağın 3 senelik oturumu almak için herhangi bir hesapta para vesaire bir şey gösterdin mi? Yoksa almış olduğun öğrenci vizesi yeterli oldu mu?
Aslında benim ikinci oturumum değil. İlk sene bana D tipi ulusal vize verdiler ve bu aslında vize gibi değil de daha çok giriş izni gibi.
Hı hı.
İstediğim zaman istediğim ülkeye girip çıkabileceğimin onay kartıydı ve çalışabileceğimin kanıtıydı.
Kanıtı.
Şu an ilk defa ana oturum kartımı alıyorum. Bu basitçe 3 yıl boyunca istediğim şekilde oranın bir parçası, bir vatandaşı gibi bir ID ile istediğim yere girip çıkabileceğim ve bir çeşit kimlik kartı anlamına geliyor.
Hı hı.
Bundan sonra bunu uzatmak istediğimde de 3 yılın sonunda 2 yıl sonra mezun olacağım. Yani bir yıllık boşluğum olacak. O bir yılda iş bulup o iş yerinden aldığım belgelerle sınırsız oturum kartına başvurabiliyorum. Sınırsız oturum kartı hiçbir problem yaratmayan, yani illa vatandaşlık gerekmediğinin kanıtı diyebilirim. Sadece oy veremiyorsunuz. Onun dışında hiçbir fark neredeyse yok diyebilirim. Benim bildiğim kadarıyla en azından.
Hı hı.
Ondan sonra da işveren onun için size destek formları veriyor ve onunla başvuruyorsunuz yabancılar ofisine.
Hı hı. Harika bir sohbet oldu Tuğçe.
Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zaten Tuğçe ile yine biz birlikte olacağız. O yüzden sorularınız varsa lütfen sormaktan çekinmeyin.
Hı hı.
Ücretsiz danışmanlık almak isterseniz her zaman Education State ailesiyle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Herkese başarılar ve mutluluklar diliyorum.